Herkese S V A. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Cassiopeia ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra biraz Cassiopeia'nın yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz, Cassiopeia herhangi bir çizme satın alamıyor. Onun yerine seviye atladıkça hareket hızı kazanıyoruz. Q'muza gelecek olursak şöyle bir menzilimiz var. Ortada gördüğünüz yuvarlak yer bizim Q'muzun gerçekleştiği alan. Biz bunu eğer ki rakibe tutturursak onu zehirliyoruz, üç saniye boyunca büyü hasarı veriyoruz ve Cassiopeia azalarak kaybolacak şekilde yüzde otuz hareket hızı kazanıyor. W'muza gelecek olursak yine Q'daki mantık gibi düşünebiliriz ama bunu da zehri yere seriyoruz ve beş saniye boyunca yerde kalıyor. Bunun üstüne gelen rakipler büyü hasarı alıyor. Çıktıklarını direkt hasar almayı bırakıyorlar. Bu arada sadece üstündeyken alıyorlar. Bu da aynı Q'muzdaki gibi rakipleri zehirliyor ve yere saplama veriyor. Yere saplama da şu oluyor. Mesela örnek verelim. Ne var? Gragas var değil mi karşımızda? Gragas E yeteneğiyle uçamıyor, göbek atamıyor ya da sıçra basamıyor gibi gibi engellemeler, yani mantıklı, güzel kullanıldığında çok işe yarayan bir yetenek kendisi. E'mize gelecek olursak bu şekilde bir aralığımız var. E'yi düz vuruş gibi görebilirsiniz. Biz E'yi bastığımızda iki tane diş gönderiyoruz. Yılan ısırığı bu rakibe büyü hasarı veriyor. Ama eğer ki zehirlenmişse ekstra büyü hasarı veriyor ve her E attığımızda da can dolduruyor. Bizim yetenek gücümüze bağlı olarak. Ultimizi de şöyle göstereyim. Böyle bir alanımız var. Ultiyi bastığımızda bir çığlık atıyoruz. Eğer ki bu çığlığı rakibin suratına karşı atarsak rakip taşa dönüşüyor. Yani sersemliyor. Eğer ki rakibin arkasına doğru atarsak, yani ensesine diyeyim. Yan kol da olur bu arada. Rakip sersemletme yerine yavaşlatma yiyor. Ama hasarda bir değişiklik olmuyor. Aynı hasarı gene atıyor. E'de bir de şöyle bir olayımız var. Ben mesela minyonu E ile öldürürsem, öl ki öldüremedim, manamı geri veriyor. Yani elli mana geri veriyor bana şu şekilde. Bu arada E'yi de şöyle göstereyim bakın. Düz vuracağım elli sekiz, E basacağım elli üç. Yani E'nin hasarı bayağı az. Q'yu tutturmamız lazım. Eğer ki Q'yu tutturmadan E vurursak sıfır vuruyoruz. Şimdi ikimiz de iki level olduk. Bu arada Gragas'a karşı ben bayağı zorlanacağım. Çünkü ben sürekli hasarım ve oyun başlarında o kadar güçlü değilim. Ama Gragas kardeşimiz alakasız şekilde tek atmayı çok seven bir. Neyse bir şey demeyeceğim. Tamam, giriyormuş gibi patlattırdık. Ya bir de çok şey oynuyor ya, böyle sakin oynuyor biraz. Böyle Gragas'lar beni işte asıl korkutanlar bunlar. Tamam, şimdi zehri yedi. Bir tane E vuralım. Bir tane daha vuralım. Phase Rush'ımız çalıştı ürünümüz. Burada kovalayacağız rakibi. Yapacak bir şey yok. Çıktı. Hemen minyonlarımızı keselim. Şu büyüyü kaçırmayayım da başka bir şey istemiyorum. Şimdi Gragas'la aslında çok fight aramama gerek yok. Neden fight aramama gerek yok? Ben o kadar fazla vurmuyorum şu an ve deli gibi manam gidecek. Yani adama sadece E vuracağım. Adama sadece E vuracağım için manam yetmeyecek zaten. Bak Tanrıçanın gözyaşı başladım zaten. Şu an olabildiğince farm'a odaklanacağız. Şu an olabildiğince farmdan gideceğiz. Şöyle ara ara şu minyonları hani almaması için. Ha, ya da skill harcattırırız falan. Bu tip şeyler yapacağız lane'de mecburen. E'ye verdik. Şimdi E'nin manası düştü. Bak E'nin manası düşünce verdiği mana da düşüyor bu arada. Yani elli mana dedim ya. Aslında E'nin manası neyse onu geri veriyor. Hop. Onu yem... Ay yedik. Neyse okey tamam. Tamam şimdi bunu pushladık buraya da. S S M S S veriyorlar. Şöyle Gragas'ı dürtelim. Bir tane de düz vurabilsem güzel. Eyvahlar olsun. Gragas E sıçra. Evet. Şuraya bir tane W atalım. Yavaşlasınlar. Bir tane de Q bırakalım. Hareket hızımızı alalım. Graves'in E'si yoktu da. Bu ne oğlum?
Tamam, sıçrası gitti. Tutuşturu gitti. Anasının her şeyini attılar. Sıçra, tutuştur, sıçra. İşte aynı genge keşke Jax da bana atsa böyle sıçralı mışralı. Bizimki yürümelisini atıyor. Hemen T P'mizi atalım. Büyük minyon falan var. Farm da bize geliyor zaten. Tamam, yapacak bir şey yok. Farm almaya devam edeceğiz. Zaten bir yerden sonra Cassiopeia aşırı güçleniyor. O ana kadar safe durmaya devam edeceğiz. Şimdi burada E ile son vuruşu bekleteceğim sadece. Buranın S S'ini vereyim de bu adam base'e gittim diye sağa sola da koşmuş olabilir. Aynen. Aynen minyon. Şuna vurma. Gel bunlara vur kanka. Evet geldi. Ne almış? Okey tamam. Eşitiz item'da. Şimdi ben, benim çok minyonum birikti bu arada. Güzel dodge'ladık. Hemen arkasına W bıraktık. Q'yu verdik. Şu an atak sırası bizde. Şöyle phase rush'ımızı da açtık. Arkadaş. <laughs> Ne garip bir çarsın lan sen. Ben Q'yu atınca hareket hızı alıyorum. Phase rush'ım var. Rünlerden hareket... Aha altıyım bir dakika. Bir dakika. Gel buraya. Rünlerden hareket hızım var. Adamın bir tane Q'suna yürüyemiyorum ya. İnanılmaz. Bu arada Gragas da altı olunca problem çok büyüyecek ki olmaya yakın baya. Bir tane daha Q atalım şöyle. Ben direkt burayı pushlayacağım ve buradan defolup gideceğim. Evet altı oldu. Şimdi burayı beni kule altına atar. Sion ne yapıyor? Canı ne Sion'un peki? Neyse vakit kaybetmeyelim. Biz base'imizi atalım. Hemen şunu alalım. Bir tane doldura iksiri alalım. Koşalım. Şimdi takım durumu ne? altı sıfır bir Xayah var. Aman yarabbi. Gnar'ın durumu da kötü değil. Ama işte Sion her türlü oyuna dahil olacak. O yüzden yapacak bir şey yok. Burası S S sanırım ejderhaya koşuyor adam. Jax boku yedi mi? Aa ejderi ver. O yapma. Ne olur ne olur ne olur ne olur kill almasın. Hayır. Aha. Fiddle alsın. Tamam olur. E ile çıkacak o biliyorum ama. Ultiyi bastım. Direkt kill bende kalsın diye bastım. İhtiyacım var çünkü. Tamam güzel. Ultiyi de görmüş oldunuz. Şimdi bakın ben ona W attığım için E ile buradan kayamadı. O yüzden buraya açılmak zorunda kaldı. Sonra da Thresh tamamladı. Güzel oldu orası bizim için. Hemen Q E Q E yapa yapa. Hop tamam. Burayı da pushlayalım acilen. Sion'dan ulti geldi. İnşallah bana değildir. W atalım. W de burada Q'dan sayılıyor. Tamam. Şimdi burayı pushladık. Base atmama gerek var mı ya? Bunun ultisi yok. Ben bunu biraz dürteyim mi? Böyle rahatsız edeyim şöyle. Aynen. Q'mu atalım böyle. Zehirleyelim. Bir şeyler yapalım. Ee, bu benim üstüme geliyor. Ben gank yiyeceğim. Evet. Öldüm galiba bu arada. İyi çıktım. Çok bariz belliydi ya adamın yürüyüşünden. Bir de şimdi Cassio herhangi bir kaçış mekaniği olmayan bir karakter olduğu için ve early'de çok güçsüz olduğu için rakip de bunu biliyor tabii. Üzerime oynuyorlar. Tamam şimdi base'imizi atalım. Hep buz da mantıklı olabilir aslında. Bir şey değil mi?
Hiç denemedim ama hep buz ya. Riske girmek istemiyorum. Ne kadar güzel olur bilemedim. Ama yani hep buzu atıp sonra Q tutturmak, W falan o kısmı aslında çok mantıklı geldi bana ama zaten Cassio'da bütün tuşlara basıyorsun. Urf gibi kanka bak. üç saniye Q'muz, altmış üç saniye ise E'miz ve bu item aldıkça bunlar daha da düşecek. Yani sürekli zaten Q'ye Q'ye basıp durduğum için bazen ben bunu oynarken Zhonya basmayı bile unutuyorum. Bütün tuşları kullanıyorum çünkü artık böyle bir beynim yamuluyor. Şimdi Graves nerede? Graves en son nerede gözüktü? Bunlar önemli bilgiler. Öğrenmemiz gereken bilgiler. Biz Q'la yine kardeşimizi dürtelim. Minyonlarımızı itelim. Bu arada sanki Graves bana yakınmış gibi bir hani adamın hareketler. Defol lan. Dedim. Şöyle. Ay, yapacak bir şey yok. Ama kendi ağzımla söyledim. Kendim bok yedim yani. Şu saatten sonra ne sağdaki soldaki bir olaya koşuyorum. Yani yüzde yüz olmadığı sürece koşmayacağım. yüzde yüz olması lazım gideceğim yerin. Ölmemem lazım. Bunun garantisini görmüş olmam lazım. Onun dışında oturacağım, farmımı yapacağım. Çünkü düşersem sıkıntı. Düşmek istemiyorum. Bu şekilde kendimizi tutalım. Farmdan ilerleyelim. Dediğim gibi zaten Gragas'ın hasarı çok yüksek. Anlık hasarı çok yüksek. Benim sürekli hasarım var. Anlık hasarı yok bu karakterin. Şuraya gelelim. Kuşları da alalım. Kuşlar ve koridordaki minyonlar arasında böyle gideceğiz geleceğiz. Zaten kuşları çok rahat alacak. Canımız azalmayacak bile. Bir tane daha Q verelim. Tamam. Tamam. Şimdi koridora geleceğiz. Şuna bir tane düz vuralım. E atalım. Olmadı. Şunu atalım elimizi, bunu atalım. S S diyelim. Okey, tamam, buradaymış. Bu şekilde oynayacağız. Koridordaki minyonlar ve bizim takımın kuşları. Bir de rakibin kuşları da olursa çok tatlı olur. Ama onun için o kadar uygun zamanda değiliz. Jinx double kill aldı. Gragas boşa yürüdü aslında bot lane'e. Benim de işime geldi. Burayı direkt iktirdim. Şu eşyayı tamamladığımızda bir base alacağım. Şu an teleportum da var aslında. Graves nerede bilmiyorum. Yine beni düşünüyor olabilir. Gragas yine böyle bir hani Cassio nerede acaba diye bir görüş almalı yürüyüşlerde kendisi. Galiba base aldı şu an Gragas. Ya da arkamdan bir yerden çıkacak gelecek. İkisinden biri olacak. Aha, top lane'e gitti. Okey. Bomba yazdı. Evet, kendisi bayağı da Gragas seven biri galiba. Şuradan bir tane plate'imizi alalım. Direkt base atacağım. Bomba yazdığına göre ultisi yok. Çünkü Gragas oynayan bir tane adam var. Twitch'te, YouTube'da galiba. Tam olarak platformu ne adamın bilmiyorum da. Böyle one shot atıyor ya da güzel insekler atıyor Gragas'la. Bomba diyor. Yani T P'yi atayım. E'mizi basarak canımızı dolduralım. Bir tane potumuzu da basalım. Ne, ne demiştim? Sion her türlü oyuna dahil oluyor demedim. Baksana adam minyon kule yok ediyor. İyi, yemedik. Güzel. Q'muz biraz vurmaya başladı da işte Gragas'a karşı da şey sıkıntımız var. Bu arkadaş skill mikil kullandıkça can yeniliyor. Bak yani biz dürtsek de bir şekilde bizim hasarı azaltıyor kendi canını doldurarak. Güzel, ejder döndüyüz bu arada. A D C'miz bayağı iyi. O yüzden sıkıntı yok. Rahat rahat farmıma bakacağım. Ya Gragas değil de daha rahat oynayabildiğim bir koridor olsaydı rakip kuşları da götürürdüm. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Direkt ultiyi çıkardım burada.
Çok güzel be. Nefesler tutuldu. dörtte dört geldi. Yatın lan. Adam olacaksınız. Taşımazsam bu maçı diyor. Nasıl taşıyayım? <laughs> Hemen base'imizi alalım. Mükemmel oldu. Çok güzel, mükemmel bir ulti tutturdum. W'yu da şurada adamların altına verdim. Hiçbir adam akıllı hareket edemedi. on numara beş yıldız. Hemen şu eşyamızı da tamamlayalım hızlıca. Bu da birazdan bitecek zaten. iki üç milyon keserim. Direkt base alırım. Bundaki kalkana aşırı ihtiyacım var. Zaten bunu da aldıktan sonra Cassio artık yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Ondan sonraki item tercihimi çok dikkatli yapmam lazım. Ama ben Rylai düşünüyorum. Çünkü üstünüm. Adam kovalayacağım. Phase Rush'ım falan da var. Şu an orada dört kill aldım diye Graves kardeşimiz beni çok özlüyor. Hasret gidermek istiyor olabilir. Yine ben dikkatli oynamaya devam edeceğim. Bak evet. Ben de ben de. Bottan mottan da gelenler var. Oradaki dört kill de başımıza bela aldık aslında. Oh. <laughs> Aynen. <laughs> Evet. Güzel. Yemedik. Güzel. Farmlıyoruz. S S verelim. Gidiyor bu adam. Ben şuradaki minyonları iktireceğim hemen. Ben neden bota yürümüyorum? Hemen size açıklamasını yapayım. Bana pusmuş olabilirler. Çalıda malıdan nasıl olsa gelir falan diye bekliyor olabilirler. Ki buraya biraz geç vardılar. Sanki bekliyorlarmış. Şimdi adamları gördüm. Gördüğüm için bir yürüyeceğim ama galiba her şey için çok geç ya. O Asyon geldi. Yo, her şey için çok geç değil. Sıçram var. Eyvah. Zorlarlar mı peki? Direkt altına W bıraktım. Hiçbir skill atamıyor şu an. Tamam güzel. Karşılık olarak Xayah'a bir kill verdirdik. Çok iyi oldu. Bu arada şu eşyamız da bitti. Dur bakayım. Ha, Fiddle canlı. Evet. Aynen öyle. Hemen W'yu verdik. Yavaşlatmayı yedi. O Graves Graves de buradaymış. on numara güzel. Her şeylerini aldık. Graves Race'i ve Fiddle Race'i aldık. Güzel. Şimdi base'imizi atabiliriz rahat bir şekilde. Şimdi baş meleği bitirdik. Ben dediğim gibi Rylai'ye koşacağım. Q'yu attığımı yavaşlatmam lazım ki bir sonraki Q'mu da tutturabileyim. Rylai'yi aldıktan sonra Q basacağız. Biz hareket hızı alacağız. Adam yavaşlayacak. Biz zaten E ata ata Rylai'yi yenileyeceğiz. Adam yavaşlatmadan çıkamayacak. Bu şekilde de Q'larımı daha iyi tutturabileceğim. Gragas kardeşimiz bomba yazıyordun chat'e, ne oldu? Ben hala daha dikkat edeceğim. Aptal gibi de yani killim çok. Ben bunu keserim falan. Evet keserim. Ama hiçbir görüşüm yok. Bot gözükmüyor. Top yok. Yani her an bir de beş kişi bile gelebilir. Üstümde shutdown var yüksek ihtimal. Aynen öyle. yedi yüz gold var üstümde. Temkinli oynamaya devam edeceğiz. Killim var diye cıvıtmaya gerek yok ki bak adam kaçış yolunu çalı yapıyor, gördün mü? Net çalıda birisi var. Bot da dikkat etsin yalnız. O adam çalıdan direkt oraya dönebilir ki zaten ejderha da geliyormuş. O yüzden burada toplanacakları bariz belli. Tutar mı? Enti. Şimdi şöyle bir şey düşünsek. Jinx buradan gelecek değil mi? Olaya dahil olacak. Burası wardlu mu peki? Önemli olan soru o. Ay. Aha tamam, sorun yok. Yalnız Fiddle'dan korkuyorum. Burada çok güzel bir daralan ultisi yiyebiliriz Fiddle'dan. Derken R'yi spamlıyorum direkt. Vakit kaybedemem.
Tamam. Tamam tamam. Ucuz. Oo çok güzel. W'm olsa şu an. Şu an W'm için en güzel yer ya. Evet. Jinx'i geçmiş olsun kanka. Bay bay. Direkt Jinx'i arkada hallettim. Aha bunlar da bizimkileri alamadı. Bana yardım var mı? Şuradan bir tane Q bırakayım. Oo Gragas pazar pazar pazar. Hemen şöyle bir Q. Menzilimizi koruyoruz. E, E devam. Tebrik. Tebrik. Mükemmelim ya. Hemen ejderi alalım. Bu arada Cassio mükemmel ejder ve baron alan bir çar. Sürekli E vurduğu için, sürekli spamladığı için yok ediyor. Bu arada rakip gerçekten F F'i koymalı. Bunu da aldık. Çok güzel. Bu arada Cassio'yu kimse oynamıyor. Yani ben hiç görmüyorum gerçekten. Ne takımıma geliyor ne rakibe geliyor. Hiçbir şekilde bu çarı oynayan görmüyorum ama bence mükemmel bir çar. Üstüne gitmenizi öneririm. Hani bunun videosunu çeken de çok insan yok. Oynayan da yok. Bilen de çok yok. Bilmiyorum yani tamam zor. Q'sunu tutturmak zor ve biraz ne bileyim menzili koruyarak A D C kafasında oynaman gereken bir çar. Ama elin alıştıktan sonra hani yok ediyor ya. Yani rakip ormana gir, ormancının da milleti darla. Mesela bak ben bu koridoru kazanıyor olsaydım şu hareketi sürekli yapacaktım. Eyvah. Yardım var mı? Tamam güzel. Bilerek ultimi harcamadım bir şey çıkmayacağı için. Şimdi Rylai'yi bitirmemiz lazım acilen. Graves buralarda bir yerlerde. Ben şuraya bir tane ward alayım. Hala da temkinli oynamaya devam edeceğiz. Dediğim gibi öndeyiz diye şımarmaya gerek yok. Bu oyunun tek satış sebebi o zaten. Bu shutdownlar, onlar bunlar, ödüller boşuna gelmedi bu oyuna. Kasan adam satsın da rakip taşısın diye geldi. Ben şöyle E atarak bak E attığımda on on can dolduruyorum bu arada. E dediğim gibi ya tam bir A D C kafasında bir çar ama çok O P. Yani bir de full build olduğunda bir damage atıyor, aklınız hayaliniz durur. Anasının. Bir şey diyeceğim. Ben oraya Fear'dan önce bastım. Çıkınca kendi attı. Salak. Mal yılan. Şöyle Q'muzu verelim. W'mu harcamayacağım ama hadi harcayayım ya. Tamam burayı pushladık. Rylai'ye üç yüz gold kadar bir şey kaldı. Top lane'de muhabbet var. Adamların hiç ultisi yok. Orayı var ya dümdüz oynarsınız. Şu, aha bu da var. Çok güzel. Hadi yetişeyim. Ne oluyor şu an görmüyorum ama. Yetişeyim, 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 yetişeyim. Nice be. yüz elli gold'unu buradan aldık. Bir de şunları çaldık mı? Tamam. Kim lan? Oh! Ben çıkıyorum. Rylai'm bitti benim. Benim mevzu şimdi başlar. Çok güzeldi. Rylai'dan da yüzde otuz yavaşlatmamızı buradan aldık. Şimdi üç eşya hakkımız daha var. Bunu Zhonya Rabadon hiçlik yapabiliriz. Hiçlik Rabadon Gölge Alev yapabiliriz. Kozmik falan filan. Her şeyi yapabiliriz. Duruma göre bakacağım. Ama tam olarak şu an bir tane Rabadon düşünüyorum. Şimdi ne oluyor top lane'de? Top lane'de bir olay var ve buraya gelmek isteyenler de olabilir. Buradan oynamam biraz yanlış galiba ya. Şuraya bir tane W bırakayım mı görüş için? Öldü. <laughs> Aha.
yedi. Yavaşlatması üstüne bak, gördün mü? Her şeyini attı da anasının. Şimdi R'yi spamlıyorum işte. Bir tane E, Q bir şeyler bıraktım. Çok güzel. Kill'imi aldım oradan. Ay aha aha helal, çok iyisin. Onu zorlanır mı bilmiyorum. What the fuck? Elinize sağlık baba. Elinize sağlık. Bu ne yapıyor lan? Tam bununla ben ilgilenirim. Zhonya da aslında fena değil yani. Zhonya olabilir mi? Oyun bitiyor ki. Neyi düşünüyorum ben? Aha aha. Eyvah. Oo, <laughs> çok yanlış attım be kanka. Şuraya T P atsam yetişir miyim lan? Biraz boşa T P atmış gibi oldum. Şimdi bir saniye. Hemen bir sağa sola hareket etmeden buraya kimler gelecek bir ona bakalım. Sion gelecek galiba. Gragas'ın ultisi var mı bilmiyorum. Gragas'ın ultisi varsa da sıkıntı. Aha bunlar burada. Bu da oradan görüş, beni kapatacaklar. Şuradan kapatmadılar. Hey, hiçbir şey yapmıyorsunuz mu siz? Ben şunu alayım baron öncesi. Tamam. Ejderi istiyorlar. Ben Sion'a gideceğim buradan direkt. Kesebilir miyim bilmiyorum. Tamam, bir tane vurdu ve çıkacak mı? Yemedi. Yedi la. Yemedi. Ee, bu ne oğlum, adam uçuyor la. Haydi her çalıya girdiğimde şu Q'yu bir yese tamam. Bir tane daha Q bıraktım. Hiç ulti harcamayacağım. Çok güzel. Şimdi bir sıçra R'ye gelebilir bu ananın amı. Sıçrayı arkaya atacağım. R'yi direkt koydum Fiddle'a. Q'yu bıraktım. E ile vurmaya devam ediyorum. Tamam. Direkt buraya geleceğim. Biraz E ata ata can doldurayım. on da o. Tamam. Güzel. Xayah zaten yok etti. Aha. Tamam. Tam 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 tam. Adam şu an çok şey. Hem orada görüşümüz yok hem de menzili uzun. Kafamıza vurur valla. Şuradaki minyonları alalım. Şu inhibitörü açmak ne kadar mantıklı bir... Tamam. <laughs> Ama o inhibitör kendisi ölür zaten. Burada da oyunu bitiriyoruz sanırım. Hoş gel... Lan kule! Kuleyi alın ha. Eyvah, Fiddle geliyor. Kite'layacağım. Şuraya bir tane Q bıraktım. Stunlamasını bekledim. W'yu vurdum. Başka hiçbir şey atamaz. Hop E'yi de bıraktım. Adam öldü. <laughs> Yalnız Jax'ın kafasından bir tak diye ses geldi. Şimdi base'e gitmeden hemen bir bottaki farm alalım. Ama biz bu bottaki farm alırken Jinx'ten ulti yiyebiliriz. Şimdiden belirtiyorum. Birazdan S ekran görebilirsiniz. Hızlı hızlı E atarsam canım dolar. Hop Jinx ultisi. Şunu da alalım. Ondan sonra base'imizi koyalım. Baron alırız, yazalım. Bu neden ulti atacakmış gibi hissettim. Vallahi bir yerden çıkacak. Ananı sikeyim, biliyordum. Yavşak. Şunu da satacağım. Aa, Baron gidiyor. Dur bir şey satmayalım. Gold gelecek. İyi, Baron geldi en azından. Şuradan hemen Rabadon'un iki eşyasını da alalım. Ulan Jinx. Harcayacağım oğlum seni. Ne oluyor? Jax'ın sıçrası yok. Jinx'in arındır yok. Tamam. Güzel info. İzleyelim hemen. Doğduktan beş saniye sonra T P'm var da bensiz fight atmaları ve narsız nar da yok. Oo, yine oldular. Ne oldu? Xayah araya uçtu.
T P T P T P atabileceğim güvenli bir yer. Ya ne güvenlisi lan. Bastım gitti anasını satayım. Dünyanın en iyi ultisini attım. Korkutmak için. Gidelim oyunu <laughs> bitirelim. Ne yapıyorsunuz orada baba? Bitti bitti. G G. Nice. Çok güzel. Hemen bir hasar grafiğine de bakalım sizlerle. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.